Muhalefet bu seçimde emekliye çok güveniyor. Emekli ezilmiş, emekli zor durumdaymış, bu sefer iktidara oy vermezmiş. Bu emekli 20 sene önce de eziliyordu. 10 sene önce de eziliyordu, bugün de eziliyor. Emeklinin öyle ekonomiyle filan alakası yoktur kardeşim. En düşük emekli alan emekliler, hani o 7500 10.000 olan emekliler zaten köylü, köyde yaşıyor. Onun o 10 bin lira fazlasıyla yetiyor. Daha torunlarına filan para veriyor o 10 bin liradan. Çünkü yan gelirleri var ve masrafı düşük. Adam Viyana'ya tatile gitmiyor, Londra'ya tatile gitmiyor. Beymen'den kılık kıyafet giymiyor. Hatta LC Waikiki'den bile giymiyor. Tamam mı? Onun için onun parası yetiyor. Şehirdeki de zaten bir düzen tutturmuş. Oğlan, kız, torun, gelin hepsi çalışıyorlar. Eve 8-10 tane maaş sokup buna da şükür diyorlar. Bunu bulamayan var diyorlar. Biraz tuzu kuru olanlar da gidiyor Kuşadası'nda, Marmaris'te filan yazlıklarında kalıyor. Onların da okey oynarken akşam gece 3'e kadar 4'e kadar komşularıyla arada bir konuşuyorlar. Bu sefer yok filan diyorlar ama onlar bile veriyor kardeşim. Vermiyor da Ekmelettin'e karşı aldı %51. Muharrem İnce'ye karşı aldı %51. Kılıçdaroğlu'na karşı aldı %51. Var mı yani? Yaprak kıpırdamadı.